Kolay gelsin. Ne yapıyor? Aynen devam.
Ha, aynen devam.
Hatırladın mı? 12 ay.
Yavru yavruma dönüyor. Doymadın mı? Ha? Gel.
Ellerinizle besliyorsunuz he?
Evet.
Artık seni tanıyorlar, biliyorlar değil mi? Konuşuyorsun onlarla. Ne anlatıyorsun bunlara?
Yavrum diyorum, canım diyorum. <laughs>
Hı.
Evladım gibi diyorum, yavrum gibi diyorum. Aynı gibi.
Evet, onlar evladınız gibi. Siz evli misiniz?
Hocam yok, yok.
Evet.
Yok.
Bunlar benim evladım diyorsun he?
Evet. Buyurun. Bizim öyle. Ne oldu ya? Biraz da mısır vereyim mi? Hadi gel.